Türk Savunma Sanayi tarafından geliştirilen kara araçlarından biri daha Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giriyor. Mercedes kamyonlarla uzun yıllardır askeri projelerde şelter donatımı, taşıma, yükleme, bakım ve onarım araçları ve özel sistem gibi çözümlere imza atan Koluman Otomotiv Endüstrisi AŞ, 2016 yılında Derman markasıyla 8x8 zırhlı lojistik destek araçlarını geliştirmeye başladı. IDEF 2019'da ilk prototipini tanıtan şirket, IDEF 2021'de bu aracı konteyner elleçleme, taşıma ekipmanlarıyla sergiledi. Fuarda ayrıca tank taşıyıcı olarak tasarlanan Derman 8x8'in ikinci jenerasyon prototipi ilk kez vitrine çıktı. Koluman ilk prototipi 3 yıllık bir sürede, ikinci prototipi de 1 yılda tamamladı. İlk prototipin ortaya çıkmasının ardından yapılan çalışmalarla bir takım iyileştirmelere gidildi. Yeni araç hafifletildi, dayanımı güçlendirildi, arazi kabiliyeti artırıldı. Araçların yazılım, 360 derece farkındalık sistemi ve elektronik donanımlarında da iyileştirmeler yapıldı. İlk araçta ithal çelik kullanılırken tank taşıyıcıda yerli çelik kullanılması planlanıyor. Konteyner elleçleme aracı özellikle savaş bölgelerinde askerlerin zarara uğramadan bir takım kritik ürünleri taşımalarına imkan sağlayacak. Tank taşıyıcı ise Altay tankı dahil 70 tonluk tankları taşıyabilecek. Koluman, Derman 8x8 de ilk ihalesini de kazandı. Bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarına yönelik olarak 65 adet Derman için bir sözleşme imzalandı. Araçlar 2022'den itibaren envantere girmeye başlayacak. %70 yerlilikte ve balistik zırh koruma özelliğine sahip 8 çeker araç, 16 ileri tam otomatik şanzıman ve 517 beygir gücüyle görev yapacak. Dik ve eğimli arazi şartlarında hareket kabiliyetine sahip Derman 8x8, zırhlı araçların, tankların ve mühimmatların hareket bölgesine taşınması, kumanda merkezleri ve benzeri yapıların istenen yerlere götürülmesiyle zarar görmüş araçların kurtarılması amaçlarıyla kullanılabilecek. Derman 8x8'in 5 yıllık hedefleri arasında yılda 100 adet satış yapmak ve bu satışın %50'sini ihraç etmek yer alıyor.